Konuştuktan hemen sonra bir konumuz daha var. 7500 lira üzerinde emekli maaşı alanlar. 7500 lira üzerinde emekli maaşı alanlar var. Onları zaten uzun süredir konuşuyoruz. %114'lük taban aylığa yapılan yılbaşından beri zam, emeklilere yapılan %30'luk zam, EYT'liye yapılan %15'lik zam. Yani en ezilen, en altta kalan grup EYT'den kalıp o gruplar arasında. <clears throat> Orkun Bey'in de bir sorusu var. Diyor ki aynı konumuzla da bağlantılı. Çetin Bey, 7500 TL üstü maaşlar için yapılmayan zam bu dönem olmayacak mı? Sadece %30 yapılıp geçilir mi? Adaletsiz artış sürer mi? Teşekkürler diye sormuş. Anladığım kadarıyla Orkun Bey de primlerini yüksekten ödemiş. Primleri yüksekten ödendiği için de orada bir adil sistem olması gerektiğini istiyor.
Evet.
Sorumuz da zaten bununla bağlantılı. Emekli maaşı zammı için kritik gün 3 Temmuz. Çünkü 3 Temmuz'da TÜİK rakamı açıklanacak. TÜİK'in açıkladığı rakamla 6 aylık enflasyon rakamı belirlenecek ve bu doğrultuda da artık gözler refah payına çevrilecek. Refah payı ne kadar verilecek, ne seviyeye getirilecek? Nasıl değerlendirirsiniz bu konuyu?
Şimdi bu dönem biraz farklı olacak. Çünkü geçen dönem yapılan hata tekrarlanmayacak. 7500 üstü alanlar, 7500 üstü alanlar, bakın 7500 demiyorum, 7500 üstü alanlara %30 civarında bir normal zam yapılacak. %30 civarında. Yani TÜİK artı refah payı
Hı hı.
olarak bir zam yapılacak. Artı bir geçen dönemki kayıplarından dolayı da kademeli bir prim sayısına göre %5, %10 her neyse böyle kademeli ilave bir şey de verileceğini düşünüyorum ben. Geçen dönemin adaletsizliğini ortadan kaldırmak için. Zaten 7500 7 biraz da her şey biraz da bu 7500 konusuna bağlı Murat Bey.
Yani şöyle, hmm,
7500 konusunu 10.500 lira, 10.000 liraya 10.500 konusuna taşırlarsa zaten üst alanlara bu dediğimin haricinde bir formül uygulanamaz zaten. Biraz da 7500'e yapılacak zama bağlı her şey.
orada biraz aslında niyet belirleniyor. Peki %30'u verdiniz, %30'u hani bütün emeklilere verdiniz.
Evet.
Siz diyorsunuz ki örneğin işte 8.000 10.000 primi var mesela.
Evet.
O aralıktaki kişileri ya da 8.000 9.000 primi olan aralıktaki kişilere de ekstra yüzde bilmem 5 10 neyse prim sayısına göre bir orada primde adaleti sağlamak için, prime göre maaştaki adaleti sağlamak için bir zam verileceğini mi düşünüyorsunuz?
Yani bu dönem için yetişir mi bilmiyorum ama benim açıklamalardan anladığım bu.
Prime dayalı bir ilave prime dayalı bir puan sistemiyle bu zamlar belirlenebilir. Ama şu dönem için %30 artı bir refah payı işte her neyse bir puanlama sistemiyle bir düzen getirilebilir ama bir sonraki döneme ben prime dayalı ilave bir şeyin getirileceğini de düşünüyorum ayrıca. Ama bu dönem için yetişir mi yetişmez mi bilmiyorum.
Yani bunu düşündüğünüz kısım şeyle alakalı, önümüzdeki yılbaşıyla da ilgili.
Evet.
Ama buradaki yine kritik noktayı 7500 liradaki mesele olarak görüyorsunuz. Yani oradaki durumdaki niyete bağlı biraz da.
Evet. Evet ama şurası, şu kısmı net. 7500 üzerinde zam alacak emeklilerinki %30 artı bir şey olacak Murat Bey. Yani %30 artı işte 2 puan, 3 puan o şekilde bir düzenleme olacağını düşünüyorum ben.
2-3 puan bir düzenleme olacağını ifade ediyorsunuz. Mesela bir izleyicimiz de demiş ki 7500 lira 10.000 lira, Faruk Erdem'in iddiasını ortaya atmış. 10 işte 7500 lira ile 10.000 lira arasında alanlara da %45 kesin zam diye ifade ettiğini söylemiş. Yani bu %45 olayını herhalde 2 hafta önce Emin Yılmaz da söylemişti yayın esnasında ama tabii bu bir iddia olarak paylaşılmıştı.
Evet.
Çok belirsiz bir süreç. Tabii bunlar daha öncesinde konuşulup ediliyor. Ama sonrasında Vedat Işıkhan'ın da, yeni bakan Vedat Işıkhan'ın da bir iyileştirme yapılacağı ifadesi vardı. Yani detaylı bir şey söylemedi. Emekliler de bir iyileştirme yapacaklarını ifade etti. Gerçekten hani bu kadar işte beklentiler doğrultusunda gerçekleşir mi, gerçekleşmez mi? Ya da sessiz sedasız asgari ücret gibi bir şey mi yaşarız? O da şu an için belirsiz açıkçası.
Belli değil, evet. %45'i şuna dayandırıyorlar Murat Bey. Kamu işçilerine %45 zam yapılmışlar seçimden önce.
Hı hı, hı hı.
%45'lik olay oradan geliyor. Bakın rakamlar geçen de konuştuk. Şimdi rakam yüzdelikler çok farklı. Yani tahmin etmek çok zor. Orada %40 kamu işçilerine %45 zam verildi. %45 bir rakamımız var. Ondan sonra TÜİK artı refah payı %30'luk önümüzde bir rakam var. Bir de en düşük memur maaşına %86'ya varan bir artış var. Yani şeyler çok uçuk. Yüzdelikler çok uçuk. Biz bunların hangisine dayandıracağız bu maaş artışlarını? Orada da bir şeylik var yani. O yüzden tahmin yürütüyoruz. İşte %45 makul diyoruz.
Hı hı.
Yürütülen tahminler o yüzden. Yani hakikaten %45, şimdi bir tarafta 86 yapılmaz. Memura yapılıyor ama bu emekliye yapılmaz %86. %45 kamu işçisine yapıldı. Makul mü? Olabilir. Kamu işçisine yapıldıysa her ne kadar emekli sayısı çoksa da emekliye de yapılabilir bir oran. %30 zaten mecburi. TÜİK artı refah payı.
Hı hı.
Ya bu rakamlar da çok şey değil yani. Abartılı değil. Sadece %86 biraz abartılı.
Peki son sorumu sorayım.